Şimdi benim ünitemin özelliği deli gibi savunma yapıyorlar. Karşıdan okçu ordusu geliyor, görüyor musunuz? Pozisyonu al, bozma bozma, koruyun beni. Bakın mesela okçulardan koruyorlar, görüyor musunuz? Aynı anda bir de bunlara yavaş yavaş okçulara git emri veriyorum bak. Beni koruyarak okçulara götürüyorlar. Defansım zayıf ya, benim böyle bir orduya ihtiyacım var. Hasarı ben çıkaracağım zaten. Ah! <laughs> Okçular bize bir şey yapamaz. Okçular bize bir şey yapamaz. Şöyle bir hızlan. Kaçma yok, kaçma yok. Evet, merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Suat. Bundan çok uzun zaman öncesinde Conqueror's Blade'i hatırlarsınız belki. Hep beraber incelemiştik. Oyun nedir, necidir. Bugün tekrardan inceleyeceğiz. Oyuna yeni yeni güncellemeler, yeni karakterler, yeni modlar falan filan gelmiş. Mümkün olduğunca bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. Ama videoya başlamadan önce şunun altına bir çizeyim. Bu bir sponsor videosu. Bunu söylemekte fayda var. Oyunu ilk defa görüyorsanız ben size şöyle özetleyeyim. Bannerlord oynamıştık ya. Onun multiplayer açık dünya hali gibi düşünebilirsiniz. Ben sizi şimdi oyunun başlangıcına götüreyim. Ardından çok tatlış bir taktiğim var. Şimdi aranızda anime severler varsa bir tane anime karakteri yapacağım. Tahmin etmeye çalışın bakayım. Yani birazcık benzedi bence. Çıkarabildiniz mi? Naruto'da Gaara diye bir karakter vardı. Aşırı güçlü, asi bir çocuk. Bence benzedi. <laughs> Bence benzedi vallahi. Hadi bakayım. Evet ya, bu şekilde karakterinizi oluşturuyorsunuz ve sınıflar seçmeye başlıyorsunuz. Keyfinize göre bir tane sınıf seçiyorsunuz. Çekiç, okçu ve son olarak da çift bıçak. Oyuna yeni eklemişler bu sınıfı. Ben direkt bunu aldım. Bence oyunda en çok böyle oyun yapabilme kapasitesi olan sınıf bu gibi geldi bana. R'ye bakın şimdi. Gördünüz mü? Bir de hızlanıyor görünmez olunca, hop bir anda şöyle güçlü bir vuruş yapıyor. Ama benim yeteneğim bundan daha iyi bu sınıfta. Ben bunu birazcık değiştirdim, dallandırdım, budaklandırdım. Orada size söyledim ya, benimkisi birazcık daha güzeldi. Birazcık dallandırdım, budaklandırdım diye. Az önceki sadece görünmez oluyor da benim karakterimin özelliği hem görünmez oluyor hem de bir anda geriye sıçrıyor. Yani baktık kötü durumdayız. Hop bir anda uzaklaşıp mesafe kat edebiliyoruz. Bakın videoda gözüküyor.
Burada da işte yeteneklerinizi geriye sıçrayıp mı görünmez olsun, yoksa olduğu yerde mi görünmez olsun. Dallandırıyorsunuz, budaklandırıyorsunuz. Kendi karakterinizi buradan şekillendirdiğiniz gibi kullandığınız üniteleri de şekillendiriyorsunuz, ordularınızı. Mesela benim en favori askerim bunlar. Bunları deli gibi defansa yönelik geliştiriyorum. Aynı karakterdeki gibi ordunun nereye yöneleceğini de siz kendiniz seçiyorsunuz. Ben deli gibi defansa yönlendiriyorum. Atakları hiç umurumda olmuyor. <laughs> Öyle bir ordu yaptım. Karşıdan okçu ordusu geliyor, görüyor musunuz? Pozisyonu al, bozma bozma, koruyun beni. Bakın mesela okçulardan koruyorlar, görüyor musunuz? Aynı anda bir de bunlara yavaş yavaş okçulara git emri veriyorum bak. Beni koruyarak okçulara götürüyorlar. Defansım zayıf ya, benim böyle bir orduya ihtiyacım var. Hasarı ben çıkaracağım zaten. Heh. Buraya geldikten sonra burada bir saldırı emri verebiliriz. Bir anda bitirebilirler. Heh. Direkt yok ettik. <laughs> Evet arkadaşlar, buraya kadar şöyle birazcık anlattım. Oyun ilginizi çekti mi bilmiyorum. Eğer çektiyse aşağıdaki linkten ücretsiz şekilde oyuna ulaşabilirsiniz. Bir de 7 günlük premium üyelik veriyorlarmış. O da hızlı level atlamanızı sağlıyor. Sizin ve ordularınızın pay to win olayı kesinlikle yok. Benim hassas olduğum, özellikle araştırdığım noktalardan bir tanesi. Her sezon leveller sıfırlanıyor. Gözlemlediğim kadarıyla rekabet ve ticaret üzerinden yürüyen bir oyun. Şunu da söylemekte fayda var. Bu tarz oyunlar zamanınız bolsa keyifli olur. Artık o kısım size kalmış. Mesela bu sezonun Battle Pass'i var. Birlik kostümleri var. Bakın bu birazcık bizim bu taraflardan. <laughs> Silah kozmetikleri falan. Bunlar her sezon değişiyor anladığım kadarıyla. Şu kostüm benim çok hoşuma gitti. Bir de şu Pers tarafları. Tam bir suikastçı ya, bakar mısınız? <laughs> Şöyle bir uyarıda bulunayım. Her yeni oyun insana farklı bir lezzet verdiği için direktman uf oyunu çok sevdim diye insan kendisini kandırabilir. Bu tarz kostümlere para vermeden önce birazcık oynayın oyunu. Bir sindirin. O harbiden güzel, ben bu oyunu oynarım derseniz kostüm muhabbetlerine girin derim ben. Hadi bakayım şimdi gelelim oynanışa. Meydan Savaşı'nın olayı A, B, C diye bölgeler var. 8 vs 8 taraflar gidip bu bölgeleri ele geçirmeye çalışıyorlar. Bölgeler daha çok kimin tarafında durursa karşı taraf puan kaybediyor. Artılar da ordunuz öldüğü zaman yeni bir ordu almak için gittiğiniz bölgeler. Artılar rakibin eline geçerse yeni bir ordu için ta base'e kadar dönmeniz gerekiyor. O yüzden artılar da önemli. Destek kuvvet hızlıca gelsin diye. Şu deli orduyla başlayalım bakayım o zaman. Arkadaşlar hızlıca C noktasına gideceğim. Az önce sizlere gösterdiğim taktiği kullanacağım. Ordum beni takip et bakayım. Gel gel benimle gelin. Birazcık hantallar tabii bizim adamlar. <laughs> Deli gibi zırhtan ibaret oldukları için. Güzel. Rakip asker çıkartma bölgesini ele geçirdi sağ altta. Biz de sol üstte asker çıkartma bölgesini ele geçirdik. Heh, şurayı C bölgesini de ele geçirtelim. Ordu gel buraya. Aha, C bölgesine saldırı geliyor. Şunu hemen bir şaplaklayalım. Aha yere düştü vallahi. Defansı sıfır şu an. <laughs> Direkt öldü. Gel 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 gel. Şaplığa bastık. Oğlum herkes buraya geldi ya. Tamam bizimkiler tutuyor burayı. Biz B'ye gidelim o zaman. Ya benim öyle bir ordum var ki tek başıma bir yeri bayağı oyalarım. B'yi kaptırdık bu arada. O yüzden benim ordudan ayrı bir takılmam lazım. Şöyle bir gidin bakayım siz. Şöyle bir yanaşalım. Adamların okçuları var.
Bizimkiler şaplaklıyor mu? B'yi bana mı öyle geliyor? Bak şöyle mesafe kat atmak için terse attım. Aynen. Aha okçu. Bu da gariban. <laughs> Ya benim karakter bayağı güçlü ya. A'yı aldılar. Biz geri buraya geleceğiz. Şunları yok et. Bunlara saldır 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 saldır. Adamların lideri yok. Bunları çok kolay tokatlarız ya. Şimdi bunları ortaya gelin bakayım şöyle. Gel buraya. Orta çok fazla savaşın döndüğü bir bölge. Hah. Geldi. Burayı ne kadar oyalarsak takımımız adına o kadar iyi. Ne oldu lan? Tamam güzel. Bunları oyalayacağız sadece. Ama hala bölge onlarda ya. Dolduramadan geldiler. Bir cam basayım şöyle içeride. Güzel. Çok iyi. Bak şuradan bir zayiat vermişiz. Tekrar şekillendirin şöyle. Heh. Tamam, B'yi de aldık. A'yı da alıyoruz. Çok güzel. 3 bölgeyi de ele geçirdik. Rakipten eksi 5 eksi 5 puan gidiyor üstte, görüyor musunuz? Amaç onu sıfıra indirmek. Aha da geliyorlar. Bak karşıdan geliyorlar. İzleyin şimdi. Şöyle yapıp buraya hızlanıp şunlara şöyle bir güçlü vuruş yapabiliriz. Ha? Geri dön bakayım.
Enemy has captured point C.
Ah şöyle güçlü bir ordu gelse de size göstersem. Aha bak üstten geliyorlar mesela. Ne kadar oyaladığıma dikkat edin. Şunu önce bir bayıltayım. Aha ne oldu lan? Şunu öldürüp kaçmam lazım. Allah. Çok savunmasız kaldım.
Our team has captured point C.
Hah liderleri gitti, güzel. Bekle bekle, dayan dayan dayan. Askerler dayan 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 dayan. Ben halledeceğim. Birazcık daha dayanın. Şöyle bir bayıltalım. Ha. Bak orduyu görüyor musunuz? Tekrar şekillen, tekrar şekillen. Bir iki tanesini kaybettik. Hah. Çok ay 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 arkadan da oy oy oy. Ben yine de tutarım lan burayı. Tekrar şekillen, tekrar şekillen. Askerler gitti. Şunu bir bayılt. Allah. Allah'ım ordum dağıldı. Çok geldiler, çok geldiler. Artıya gidip yeni bir ordu çağıracağım şimdi. Ben vallahi bu stratejiyi çok sevdim. Gördünüz mü? B'yi kaybetmedik. Çok fazla gelmelerine rağmen. Attan inince de görünmez oluyorum bu arada ben. İkinci ünitemiz şunları çağıralım. Aa kazandık ulan, oyun bitmiş ya. Oyun bitmeden göstereyim. Bunların da şöyle bir özelliği var. Az öncekilerin yaptığının yanlamasına versiyonunu yapıyorlar. Her ordu stilinin kendisine göre dizilişi, saldırı versiyonu var.
A ve B bölgelerini ele geçirirsek ve en sonunda da kilidi ele geçirirsek oyunu kazanıyoruz. Aldım verdim yok yani. Savunan tarafsak da savunmaya çalışıyoruz süre bitene kadar. Bu arada az önce topu kullanmayı unuttum. Onu bu oyunda gereksiz bile olsa kullanacağım. 15 vs 15. Hadi bakayım. Bildiğiniz Bannerlord'daki mantık ya.
Our battering ram is advancing.
Bak adam topu kurmuş. Ben de kurayım mı? Benim de mesela topum var. Bunlara da oyuna girmeden önce yine kendiniz dizayn ediyorsunuz. Ne sıktı? Sıktığını gördünüz mü Allah aşkına ya?
The walls.
Aa, orta taraf açılmış mı?
Left siege tower has.
Gel beni takip edin. Beni takip edin delikanlılar. Gel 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 gel. Bunları birazcık şaplaklayacağız mı? Bana mı öyle geliyor ya? Orduları kayıpsız girdirmemiz çok iyi oldu. Şimdi buradan doğruca kardeşim şöyle okçulara doğru. Ah! <laughs> Okçular bize bir şey yapamaz. Okçular bize bir şey yapamaz. Şöyle bir hızlan. Kaçma yok, kaçma yok. Şu okçuları, heh. Oğlum çok mu fazla adamların içine girdik ya? Aha, Allah. Adamda benim orduda counter'ı var bu arada. Molotofçu benim orduyu counter'lar bu arada. Allah düştüm. Arkadaşlar kaçıyoruz arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Lan kaçın oğlum, savaşmayın. Ordu gitti vallahi. Şöyle bir hız alalım. Yeteneğimizi kaçmak için kullanalım bu kez de. Ordu güçlü güçlü ama çok da şımarmamak lazımmış. Adamların içine girdim, gördünüz mü? <laughs> Şunlara girin lan arkadan. Gir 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 gir. Şu savunma ha! Oy! <laughs> Savunmaları deldik. Saldır saldır saldır. Şimdi saldırı emri verebiliriz. Çok iyi. Savunmalara düştü. En azından giriş savunmalarını yok ettik ya. Yalnız 2,5 dakika var ya. Burayı kuşatamayacağız mı? İşimiz birazcık zor. Bir can basalım. Oyo. Yenileri geldi. Bunlar bunlara güçlü mü acaba? Mızraklılar kalkanlara güçlü müdür? Bak. Bak az önce benim yaptığım adam bize yapıyor ya. Buradan giremeyiz ki. <laughs> Bak canı azalınca geriye kaçacak şimdi. Ben bunu bir döveceğim. İzleyin. Aa sıkıştı. Sıkıştı sıkıştı. <laughs> Ne oldu lan? Ah kaçtı ya. Adam bizim taktiği bize yapıyor ya, gördünüz mü? Abi bu nasıl bir savunma ya?
Yok. Ön kapıyı çok güzel tutuyorlar gavurlar ya. <laughs> Ben buraya neyle gitsem iyi olur ki? 2 tane ordum kaldı ya. Bunların özelliği de gaza gelip koşuyorlardı herhalde. Aynen bak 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 bak. <laughs> Gel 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 gel. Yiğitler enerjinizi içeriye saklayın. Gel. Benle gel. Yukarıdan gireceğiz. Yanlardan vallahi iyi tutuyorlar. Aha vallahi gardları düştü ha. Gardları düştü. Bu ne bekliyor lan burada? AFK mısın lan? Oh, <laughs> ne güzel zıpladı lan o. Aha burayı da alıyoruz. Tamam, buradan asker çağırabiliyoruz. Adamların içinden asker çağırıyoruz lan. Saldır saldır saldır. Bunlar çerez asker zaten. Saldır. Çok iyi. Tamam, okçuları yeriz. Okçular zayıf. Çok iyi. Son kale. Kaleleri düşecek. Son hedef. Gel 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 gel. Aha kazandık. Aldık vallahi son bölgeyi de. <laughs> Şimdi gelelim oyunun açık dünyasına. Şehirden ayrıldığınız, diyar diyar gezdiğiniz oyun moduna. Bannerlord'u hatırlıyor musunuz? Böyle kasabalar, şehirler arasında geziyorduk. Şehirden ayrıl. Hangi orduyla ayrılmak istiyorsun diyor. Ben popüler ordumu alacağım yine yanıma. Ganimetler topluyorsunuz veya da şehirler arası yolculuk yapan insanlara saldırıyorsunuz. Heh, bak gördünüz mü? Aynı Bannerlord görseli ya. <laughs> Haritamızın büyüklüğünü de şöyle bir göstereyim size. Bakın. Oyuncular böyle şehirler arasında farklı şehirdeki oyuncuları ziyaret ediyorlar, ticaret falan yapıyorlar. Ganimetler topluyorlar harita üzerinde. Denk gelirsek biz de toplayabiliriz. Bu Rebels. Ha bak bunlar şeydeki asiler, eşkıyalar. Düşman ordu yok mu ya? Hadi eşkıyaya dalalım o zaman ya. Madem rakip göremedik. Burada işimiz sadece rakip ordu yok edeceğiz. Tamam. Önce şu yakıncılarını bir öldürelim bunları. Pozisyonunuzu bozmayın. Ben öldürürüm lan. Okçular tehlikeli bu arada. Uzaktan birazcık sıkıntı çıkarabilirler. Tamam, güzel. Ah! <laughs> Tamam. Burada saldırabilirler. Okçuların savunmaları çok düşük zaten. Bunlar da yardım etsin bana. Basitmiş kardeşim asiler. Şaplığa bastık ya. Şurada bir ganimet var. Parladığına göre. Heh, belli başlı madenler kazandık. Evet arkadaşlar, açık dünyası da bu şekilde. Keşke şurada bir oyuncu görseydik de dövüşseydik ama onun da mantığı zaten bildiğiniz az önceki savaş gibi. Şöyle şehrimize gidelim. Güzel bir VS ile videomuzu sonlandıralım. Hadi bakayım.
Şin. Gel bakalım sen şöyle bir köşeye gel. Buradayım burada. Daha beni bulamıyor bu ya. <laughs> Gel bakalım sen böyle gel. Ne oldu, bir bayıldın? Oy oy oy. Adamın menzili çok yüksek bu arada ya. Bunun menzili yüksek. Birazcık dikkatli olmamız lazım buna. Yetenekler gelene kadar kaç. Bir daha bayıl şunu. Ah. <laughs> Uf. Karakterimiz çok tatlı değil mi ya, yetenekleri diğer karakterlere göre? <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna böylece gelmiş olduk. Gelecek videolarda, gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Hadi bakayım.